Herkese selam, ben Numan. Bugün Roblox'ta sizlerle birlikte Steal a Brainrot'a kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün abi update günü. Oyuna gelen yeni güncelleme inceleyeceğiz ve yeni gelen secretlardan birisini de göstereceğim hatta. O zaman hiç laf uzatmadan başlamam ama en baştan söylemişim, eğer daha fazla Steal a Brainrot videoları istiyorsanız hemen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Böylece haftada daha fazla Steal a Brainrot videoları gelecek. Zaten gelecek işler az buçuk bir şekilde önceki videoda anlatmıştık. Ne tarz görünümdeki şeyler gelecek vesaire hepsine bakmıştık. Ama tabii ki de gerçeklerine bakmak farklı. O yüzden de bugün abi hepsini detaylıca inceleyeceğiz. Şu an oyuna daha update gelir gelmez girdiğim için abi gör oyuna 4 kat şans var. Ve sürekli altın ve elmas çıkıyor. Bu niye bu kadar fazla çıkıyor bilmiyorum ama güzel, işime gelir her türlü. Ve sanki altınların tiplerini birazcık yine değiştirmişler gibi abi. Elmaslarda pek bir farklılık yok mu diyeceğim ama var sanki onlar. Bu niye böyle? Görüyor şu an bazı neyse böyle garip duruyor gerçekten. Ve evet, şu an garip bir event başladı. Sanırsam Secret Event dedikleri bu eventti işte. Tung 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 Sahur eventi diye bir şey abi anladığım kadarıyla. Ve ne oluyor peki? Aa, Tung Tung Tunglar saldırıyor. Bu ne oğlum? Bu ne be böyle? Farklı farklı portallar açıldı ve göbe herkese Tung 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 Sahurlar saldırıyor. Peki ne oluyor abi saldırınca? Şu an bu arada iki tane daha event başladılar aynı anda. Bir sürü event var. Şu an her yerde Tung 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 Sahur var. <laughs> Tiplere bak. Ne oluyor oğlum? Aa bak, galiba Tung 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 Sahur eventinden birisi burada abi. Göbe. Efektini almış, hemen bunu alalım bakalım. Sonra bakarız. Bandito var burada. Yeni gelen karakterden birisi. Şu an niyeyse yüklenmiyor oyundaki bir bug'dan dolayı sanırsam. Ama birazdan yüklendiği zaman tekrardan bakarız ve ooo, Frigo Camelo'ya bak. Hem yeni gelen şey var hem de öncekilerden bir tane daha var. Bir de altın abi. Ben hemen bir şeyler silmem lazım. Çabuk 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 çabuk. Koş koş koş. Onu almam lazım. O güzel bir şeye benziyor. Tamam, güzel. Bayağı bir geliyor bu arada. Çok iyi. Coco Fanto Elefanto gelmiş. Dur bakalım abi. Ben bir şeyleri silmeye devam edeyim. Çünkü bayağı bir şey gelecek anlaşılan şimdi. Oyun hepsi genelde böyle işte update zamanı, ne bileyim yeni bir event geleceği zaman abi birazcık abartıyor. Hemen şöyle gidelim bakalım ne vardı burada. Coco Fanto. Aha gelmiş Coco Fanto da güzel. Yeni gelen event herhalde bu. Tung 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 event işte. Gizli event dedikleri şey buymuş demek ki. Ve ne oldu? 3, 2, 1. Galiba yeni secret'ı da mı yollayacaklar abi? Aha! Yeni gelen mitiklerden birisi de gelmiş. Çok iyi. Bunlar hala yüklenmiyor ama sıkıntı yok abi. Yüklendikleri zaman zaten rahatlıkla bakacağız hepsine. Ve geldi mi? Dur bakalım abi. Hala bir şey yok ortalıkta. Dur bakalım ve evet geldi. Aha! Bak yüklendi bu direkt. Göbü secret'ımız bulmuş abi. Samni Pindrini. Bu ne be, tipe bak, çok garip. Çok iyi, dur bunu bekleteceğim abi bilerek. Bekleteceğim ki şey olsun. Belki üstüne bir şeyler gelir ve geldi abi. Çok iyi. 1.8 milyon para kazandırıyor şu an. Oğlum bayağı iyi bu arada bu. Bu bayağı iyi. Dur bir şeyler daha gelsin lütfen be. Lütfen bir şeyler daha gelse bayağı değerli olsun bu ya. Ne olursunuz. Ne olursunuz bir şeyler daha ver. Tung tung tunglar vurun şuna, bir şey yapın. Ne olur be. Galiba vurmayacaklar ama ya. Alıyorum abi. Risk atmak istemiyorum. Belki dönüşteyken bir şeyler verebilir. Neden olmasın? Öyle de olabiliyor çünkü. Bunları artık almaya gerek yok abi. Zaten bunları aldık. Sıkıntı yok. Şöyle farklı bir şeyler var mı diye bakıyorum ama yok gibi. Hadi şuna vurun be. Sanırsam tung tunglar eğer üstünden geçerse alıyor. Ve şu an birinin tam önüne gidiyor. Hadi. Hadi oğlum versen. Sen verirsin. Vermedi abi. Şaka gibi. Ya arkadaş ya. Bayağı iyi ihtimalle gelebilirdi ama gelmedi maalesef. Neyse. Bunu da şükürler olsun diyelim. Yapacak bir şey yok abi. Bu arada bu hangi şeymiş diye bir bakmak istiyorum ve tamam, en iyi secret falan değil abi. Neredeyse en kötü secret'ın bir üstü hatta diyelim. Ama diğer secret en iyi secret'mış. Bakalım onu bulabilecek miyiz asıl? Abi ya vallahi bu tung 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 şeyini alamadı ya. Bayağı üzüldüm. Keşke alsaydı. Bayağı bayağı bir değerli olurdu gerçekten. Bu arada bir şey daha fark ettim. Gör artık abi indeks kısmına şeker petler de eklenmiş. Yani şeker halini bulursak da yine Bize ödüller verecek ve fark üzere bu yeni gelen eventteki efektle sayesinde abi gözleri kırmızı oluyor. Bunun tam olarak gözleri olmamış ama bak mesela gör bunun da gördüğü gibi göz kısmı neon bir şekilde kırmızı parlıyor. Böyle çok da farklı bir görüntüsü olmuyor onun dışında açıkçası. Mesela baksana bir sürü şey düşüyor ya. Arkadaş Secret'a düşmedi ama niyeyse. Bakalım başka versiyonlar gelecek mi? Hala bu arada nedense mesela Bandito yüklenmemiş. Büyük ihtimal herkes de yüklenmedi çünkü burada bile resmi gözükmüyor abi. Bakalım şu an bir tane bulamamız Legendary var. Bir tane de Secret kaldı sanırsam değil mi? Herhalde öyle olması lazım. Dur bakalım. Daha buluruz abi, sıkıntı yok. Mesela Rabbit kaç para istiyormuş diyeceğim. Aa, Rabbit gelmemiş oğlum. Ana Rabbit gözükmüyor harbi. Normalde Rabbit gelecek diyorlardı ama Rabbit niyeyse gözükmüyor. Bayağı bir şu an büyük ihtimal bug'da. Bakayım shop kısmında abi yeni gear'lar geldi diyor ama. Aa, galiba bir şey değil mi? Bunlar Robux'u gelmiş abi. Şeyle değil. Değil mi? Yo. Hani oğlum? Candy Shop diyor. Candy Shop neresi ya? Aa, Candy Shop burasıymış da burada yüklenmiş ve aa gelen Secret'a bak şaka bir Secret geldi bir tane daha. İyi alırım. <laughs> Hop yeni gelen Mythic de var abi buradan, bunu da alalım. İlk başta biz galiba abi altın versiyonunu almıştık. Şu Legendary şeyi satabiliriz artık. Bir sürü pet oldu arkadaş ya. Şunları biriktirelim, en son zaten tipleri yüklendiği zaman bakabileceğiz. Oyun şu an gerçekten bayağı bir fazla oynadı. 3-4 milyon galiba oynuyorlar. O yüzden bayağı bir her şey birbirine girdi. Şu Cocofanto'ları satacağım abi. Zaten bir işe yaramıyorlar maalesef artık bana. Sadece şu efektisi duracak. Ama ben gerçekten daha bir şey sanmıştım. Yeni bir Rabbit gelecek sanmıştım. Fakat galiba shop'a gelmiş. Bak gör be. Burada yüklenmemiş aslında. Dediğim gibi yüklenmesi için abi 8 dakika bekleyeceğim. Böylece efektler bittiği zaman bir çıkış yapmak istiyorum. Efektler boşuna gitmesin. Efektler sayesinde bayağı bir şey çıkıyor ve tamam, Bandito'nun abi elmasını da bulduk. Hala yüzünü göremiyoruz ama olsun. <laughs> Şimdi buradaki shop'a bir girmek istiyorum abi. He, bu shop'u sadece şeker eventi sırasında açabiliyoruz. Bu eventte her saat başı geliyor. Her saat başı hem buradaki çarkı çevirebiliyoruz hem de bu shop'tan bir şeyler alabiliyormuşuz anladığım kadarıyla. Okey abi tamam, şimdi anladım. Beklediğimden farklı geldi ve ne oluyor? Ay yine havai fişek şeyi başlattılar. <laughs> Secret burada aşırı güçlü değil. Şu an üzerinde zaten 6 kat falan bir arttırım sağlayan bir efekt olduğu için 1.8 milyon kazandırıyor. Normalde sanırsam 300 bin o zaman bu. Değil mi? Aynen 300 bin olması lazım. Aşırı güçlü bir secret değil ama yeni bir secret sonuçta. En kötünün bir iyisi işte. Cocofanto var bundan önce. Hatta şöyle bir aldığımız yeni Cocofanto'ya bakalım abi. Kaçmış gücü? 250K'ymış. Bu da 300K. Bak yine tung tung tung. Oğlum bunlar yine bir şeyler bastı bir sürü ya. <laughs> Bayağı bir şeyler bastı ama yani Secret'a geldikten sonra hiçbir anlamı kalmadı maalesef. Ve aha yeni gelen Legendary de geldi abi. Çok iyi. Böylece abi yeni gelen petlerden sanırsam hepsini bulduk. Bir tane Secret dışında. Aynen o da zaten oyunun şu an en iyi Secret'ı. Ve tipi bayağı garip abi. Böyle iki tane karakter var. Yan yana duran, nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum açıkçası. Bakalım bulabilirsek göstermeye çalışacağım onu da. Burada bunların portallarına biz giremiyoruz değil mi? Aynen bak tamam okey. <laughs> O zaman ben bir server değiştireyim. Artık her şeyin bir tipini görmeye başladım. Ve evet gör Tung Tung Sahurlar bu şekilde gözüküyormuş. Ve burada yine bir Tung Tung Sahur saldırıyor aslında bize. Birazcık ilginç bir şey, yalan yok. Bakalım petler yüklenmiş mi? Umarım onlar yüklenmiştir diyecektim ama yok abi hala yüklenmiyor. Şaka gibi oyun bayağı bir herhalde şu an bug'da gerçekten. Neyse sıkıntı yok. Zaten her türlü buradaki şeker aura kısmını bekleyeceğiz. Onu bekleyene kadar herhalde oyun düzelir diye düşünüyorum. O zaman ben bu yeni gelen update'in gelmesine birkaç dakika kala geri geleyim. O sıraya kadar da her şey yüklenmiş olur ve oyun düzgün hale gelmiş olur. Ondan sonra zaten geri kalan yenilikleri göstereceğiz. Asıl zaten yenilik buradaki şekerlerle alakalı. Bakalım nasıl bir şeymiş, o zaman ben hemen geliyorum. Ve şaka gibi abi altın lavakka satonu geldi ya. İşte bu 4 kat şans olduğu zaman gerçekten abi bayağı bir şansımız artıyor. Mesela kaç tane secret düştü şu ana kadar?
Eğer zaten herkese geleni saymazsak abi herhalde 2 ya da 3 olması lazım. Coco Fanto gelmiş bir de hatırlamıyorum ama bayağı bir geliyor gerçekten. Ve tamamdır, aradan uzun bir süre geçti. Birazdan zaten etkinlik gelecek. 3 dakikası kaldı. Ama ondan önce birazcık abi buradaki petleri silmek istiyorum. Bu yüzden de sizlere hızlı hızlı tanıtacağım. Şimdi maalesef ki hala oyun bug'da. O yüzden çoğu maalesef tam olarak gözükmüyor. Mesela böyle rare olan Bandito Bobrito bu şekilde gözüküyor. Altındayken yüklenmiş ama normal versiyon yüklenmemiş. Yani saçma gözüküyor bilirim ama maalesef bu videoluk böyle olmak zorunda. Ama zaten az çok tipi belli. Sadece abi şurada büyük ihtimalle siyahlıklar olacak. Ve takım elbise giyiyor. O yüzden artık bunu silebiliriz. Tiplerini açıkçası bunu beğenmedim. Yalan konuşmamak gerekirse. Ondan sonra bu zaten Mythic'in fotoğrafını biz önceki videoda görmüştük. Aha da buradan tekrardan görebilirsiniz. Bu şekilde gözüküyor. Biz bunun hatta altın olanını da bulduk. Hatta ilk bulduğumuz direkt oydu galiba. Aynen, bu da burada galiba. Yani eşeğe <laughs> benziyor burada. Niye böyle bilmiyorum ama neyse. Ondan sonra aslanımız vardı. Aslanın tipi de benim hoşuma gitmedi ya. Bilmiyorum. Çok güzel yaptıkları söylemez abi. Bu seferki karakteri açık konuşmak gerekirse bayağı korkunç duruyor özellikle aslan mesela. Aslanın altın halde bu şekilde. Bir de Secret vardı zaten. Secret'ı da direkt kendileri sağ olsun hediye ettiler. O da bu şekilde Secret yine güzel duruyor. Yalan yok. En azından harbiden de Secret gibi duruyor böyle. Örümcekli örümcekli tatlı duruyor. Neyse. Petler bu şekilde. Şimdi bunların bazılarını silmek zorundayım tabii ki de. Mesela bunu hızlıca silelim abi. Çünkü yeni indeksler geldi. Bildiğiniz üzere dediğim gibi şeker indeksi geldi. O yüzden şekerle alakalı çoğu şeyi almaya çalışacağım. Hatta şu Coco Fanto Telefonto'ları da silelim abi. Burada haber olsun, bu videoda bulduğumuz Lavaka Saturno'yu sunucumuzda birinize vereceğim. O yüzden açıklama kısmındaki linkten Discord sunucumuza katılıp duyuruları beklemeyi unutmayın. Zaten nereden katılacağınızı kime sorsanız söyleyecektir sizlere. Dediğim gibi açıklama kısmında linki var. Hemen şimdi bunları da hızlı silelim. Mesela bak bunda yeni gelen abi şey var gördüğünüz gibi. Efekt var ama niyeyse gözleri kırmızı olmamış. Onun yanındaki mesela Camelo'da efekt olduğu için gözleri böyle kırmızı parlıyor. Bu arada Bandito Bobrito'nun göre bir elması da varmış. Bunu da göstermeyi unutmuşum. Bu da bu şekilde duruyor. Sadece işte büyük ihtimalle siyah kısmı yüklenmiyor kıyafetinin. Hemen bunu da hızlıca alalım. Bak bu harbiden korkunç duruyor bu arada bu efektle birlikte. <laughs> Garipmiş bu. Güzel. Ve tamamdır, her şeyi sanırsam sildik böylece. Hadi bunu da silelim ya. Bloodroot zaten bir indeksi olmadığı için tutmanın bir mantığı yok. Tamamdır, güzel. Artık etkinliğe tamamen hazırız. Zaten 8 saniye sonra başlıyormuş. Ve aha da başlıyor. Hadi bakalım abi. Etrafı böyle bir zaten ne oldu be, böyle sis kapladı resmen. Ve ne olacak abi? Neye göre şimdi bu efektlere sahip olacaklar? Pek bir şey gözükmüyor şu an açıkçası. Bedava bir çarkımız geldi. Bunu çevirip bedava ödül kazanabiliyoruz. Çevireyim mi? Hadi çevireyim ya. Ve tabii ki de para geldi. Çok bir şey beklememek lazım. Bundan sanırsam gelebilecek en iyi şey zaten kendi efektine kaplanmış bir Tralala Tralala ve aa bak Tung Tung Sarı burada mı geliyormuş yoksa random mu geldi? Anlamadım valla. Bak ay mesela ilk kendiyle alakalı şeyimiz geldi. Çok tatlı be bu arada. Tamamdır, hemen bunu alalım. Direkt gelen hepsini almaya çalışacağım çünkü indeks dediğim gibi. Hop mesela bir tane daha geldi. Bayağı tatlı duruyorlar bu arada. Tiplerini sevdim abi, yalan yok. Ama bu Tung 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 eventi şimdi niye geldi ona emin değilim açık olmak gerekirse yani. Merhaba kardeşim. Sanırsam yapımcı kendisi yaptı. Normalde burada gelmiyor anladığım kadarıyla. Bakın umarım daha fazla şey gelir ve aa bak şey unuttum. Burada bir mağaza var. Şimdi mağazayı açtığım zaman iki tane eşyamız var. Hemen bunları bir almak istiyorum. Ne bu şimdi abi? Bomba var bir tane ve aa bir tane daha event başlattılar. Ne oluyor be? Kafa yedi bunlar yine. Mesela bu bombayı attığım zaman ne olacak? Dans bombası gibi bir şey mi? Bak dans ettirdi beni.
Abi oyun o kadar buradaki hiçbir şey yüklenmiyor ya. Mesela elimde bir şey var ama ne olduğunu ben bilmiyorum. Dur bakayım, şu an ben pembe şeyi alacağım abi. Ondan sonra bir ismine bakacağım. İsminden bir şeyler çıkartmaya çalışacağım. Gummy Stick diye bir şeymiş abi. Yani vurmak için mi? Evet, vurmak içinmiş. Okey. Hayır, vurabileceğim de kimse yok yanımda ya şu an. Anladığım kadarıyla burada birkaç tane daha eşya var. Çünkü bize mesela zombi falan var demişti ama göre Rabbit gelmedi oyuna. Demek ki buraya gelecek. Farklı farklı şekillerde anladığım kadarıyla, bilmiyorum. Orada bir hata da yapmış olabilirler. Bize zombiyle alakalı bir eşyanın geleceğini falan söylemişlerdi çünkü. Ama o yok. Anlamadım vallahi mantığı. Videoyu 2 dakika bölüyorum çünkü size göstermediğim şeyleri göstermek istiyorum. Bu arada fark etmiyor. Şu an abi oyun yapımcısı bayağı bir tekrardan çıldırdı. Full bir şekilde sadece kendi şeyler yolluyor. Neyse, bu konumuz değil. Şimdi abi buradaki kendi şeyinde göre iki tane eşyamız vardı. Bunları denememiştim. Şimdi bunları Faruk'un üstünde deneyeceğim. Bir tane bombamız var. Şöyle bombayla attığımız zaman bayıldı. Ne oldu oğlum sana? <laughs> Bak böyle yavaş yavaş yürümeye başladı Faruk da. Aa, bu ne böyle, böyle çok garipmiş. Bir tane de sopamız var. Sopamız da göre bu şekilde gözüküyor. Bir jelibon şeklinde ve vurduğumuz zaman böyle çok yavaş bir şekilde sanki yer çekimi kaybolmuş gibi abi. Yavaş yavaş sizin süzülmenizi sağlıyor ve bayağı bir zaman kaybettiriyor. Yani bunlar sayesinde bayağı bir kolay şekilde aslında insanlardan bir şeyler çalabilirsiniz. O yüzden bunlara bakar olun derim. Ama oyundan çık yaptığınız zaman tabii ki de bunların tamamı siliniyor. Her zaman gidip almanız lazım aktif bir şekilde veya o oyunda sürekli sanırsam durursanız kalabilirsiniz de. Ve bu eşyalar sürekli bu arada değişecekmiş. Yani mesela iki tane eşya şimdi geldi. Şeker bombasıyla Gummy Stick'le iki tane eşyamız geldi. Bir daha bu event başladığı zaman farklı eşyalar gelebiliyormuş anladığım kadarıyla benim. Oldukça güzel bir mantıkmış. O zaman video şimdi devam edebiliriz. Bakalım yeni bir şeyler gelecek mi? Şu an bayağı bir efekt düşüyor ama efektlerin pek bir anlamı yok da. Abi çok tatlı gözüküyor be bu arada bu pembe şeyler harbiden. Bayağı beğendim ha. İyi yapmışlar bunu. Yeni gelen petin de hatta gördüğünüz gibi pembesi geldi. Çok iyi. Pembeli hali yani şekerli versiyonu 140'mış. Dur bakalım normal hali geldiği zaman anlarız zaten. Normal halde 35'miş. Yani 4 kat arttırıyor. Oldukça güzel. Şu an mesela kaç tane bulmuşuz hemen şöyle söyleyelim. 5 tane bulmuşuz bile. Oldukça güzel güzel. İyi gidiyoruz. Hop mesela bir tane epic geldi. Oldukça yine güzel. Harbiden tipleri burada büyük ihtimal kendileri şey yapmış ya. Otomatik yaptırtmamışlar. Tek tek renkleri seçmişler gibi duruyor. Çünkü harbiden tatlı gözüküyorlar abi. Mesela diamondlar vesaire çok güzel olmaz. Çünkü büyük ihtimalle bunlar otomatik yapılıyor. Komple renkleri toplu bir şekilde değiştirdikleri için abi tek tek uğraşmıyorlar gibi geliyor ama bunda harbiden bence tek tek uğraşmışlar gibi. Çünkü çok güzel duruyorlar harbiden. Ama bunu almamız gerek yoktu ya. Zaten bu gelmişti. Ve bu arada en iyi gelen Secret'ın da göre bir tipini görmüş olduk. Bir tane fotoğraf atmış adminler. Rainbow hali ve 5 tane göre bir efekt var üstünde. Toplam 1.4 milyar para kazandırıyor. Tipi bu şekilde. Bu galiba tuz ve karabiber ya. Hatırladım bunu, tamam. Aha da buradaki şeyler maalesef çok kaliteli bir fotoğrafını bulamadım bunun. Bakalım yine şu an abi oyunun yapımcısı bayağı bir çıldırdı. Her şeyden basıyor ve hop bir tane daha geldi ve en sevdiğim şeyin bu arada kendisi geldi. Bunu gerçekten çok seviyorum abi. Böyle topçuk topçuk gidiyor. 4 dakika sonra sanırsam yine nadir bir pet spawnlayacaklarmış. Bakalım onu da bekleyelim o zaman. Ben şu an anlamadığım tek şey abi buradaki eşlerin mantığı. Gerçekten keşke yazsalarmış. Dans ettiriyor tamam ama tam olarak neye göre dans ettiriyor anlamış değilim. Dans bombası tarzı bir şey. Diğeri de sopa aslında tamamen. Çok bir farkları yok. O ne be, tung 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 sonra ne garip gözüküyor ya. <laughs> Bu bir garipmiş gerçekten. Hemen şu artık birkaç tanesini silebiliriz abi. Yer kalmayacak çünkü yavaştan. Burada ben şimdi fark ettim. Az önce ben fotoğrafta size 1.4 milyar kazandırıyor demiştim ya.
Ben onu milyon sandım, o milyarmış, dur. Oğlum şaka mı? Harbiden eğer bu pet size denk gelirse abi çok düşük bir ihtimal biliyorum ama saniyede 1.4 milyar demek kaç saniyede sıralamaya girmek demek. Dur bakayım abi, sıralama nerede? Buradaydı değil mi? Şöyle bakayım mesela sıralamada en alttaki kişinin kaç tane parası varmış? 108 trilyon parası varmış. Ya gerçekten birkaç saat içinde herhalde sıralamaya girebiliyorsunuz o zaman. Abi çok OP olmuş be bu. Bu biraz fazla gerçekten, bilmiyorum ama. Tabii ki de çok zor. İmkansız zaten. Admin olduğu için onda var. Ama harbiden demek ki güçlüymüş oldukça. Bakalım şu an 2 dakika daha bekleyeceğim çünkü dediğim gibi nadir bir pet spawnlayacaklarmış. Onun zaten kendilerinin çok bir önemi yok. Çünkü ya tamam iyi hoş indeks tamamlamaya çalışıyoruz ama eğer siz gidip de secret'ları bulamazsanız zaten boşuna kasmanın hiçbir mantığı yok. O yüzden mesela böyle normal indeksi bile tamamlayamadık maalesef biz. Çünkü hala bir secret eksik sürekli. Tamamlasak da bir şey olmuyor. Sadece 0,5 daha fazla para kazanmamızı artırıyor. Ve hop tekrar bir secret spawnladılar. Çok iyi abi. Dedikleri o nadir şey buymuş işte. İki kez spawnlamış oldular bunu. Yani işime gelir. Hiç maalesef bize bu tarz şeyler abi ne altın ne rainbow hiçbir şey gelmiyor. Hep normal dümdüz versiyon geliyor. Keşke biraz daha şanslı olsak bu konuda ama yapacak bir şey yok. Ve bu efekt sadece 15 dakika boyunca duruyormuş. Yani şeker olma ihtimalleri. Sonra 45 dakika daha mola verip sonra tekrar 15 dakika bu event geliyor her saat başı şekilde. Yani açıkçası update güzel fakat keşke abi update biraz daha bağımsız olsaydı. Ya bilmem benle mi alakalı emin değilim ama maalesef hala çoğu şeyi göremiyoruz. Mesela bak burada bir tane karakter olması lazım. Burada sanırsam Candy, Cappuccino falan olması lazım ama eskiden görüyordum, şimdi göremiyorum abi. Saçma sapan oyuncu kafa yedi herhalde, anlamadım ben de. Update'e 10 üzerinden puan vermek gerekirse 7.5 falan veririm diye düşünüyorum. Siz nasıl buldunuz yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. O zaman başka videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Seni bulacağım oğlum.